Bir zamanlar uzak bir ormanda minik bir tavşan olan Tontiş yaşarmış. Tontiş diğer tavşanlar gibi hızlı zıplamaz, havuç toplamazmış. Çünkü o yıldızları seyretmeyi ve hayaller kurmayı severmiş. Her gece ormanın en yüksek tepesine tırmanır, gökyüzüne bakar ve "Bir gün yıldızlarla konuşacağım" dermiş. Bir gece gökyüzünden parlak bir yıldız kaymış ve Tontiş'in önüne düşmüş. Yıldız küçük bir ışık topuymuş ve konuşabiliyormuş. "Merhaba Tontiş," demiş yıldız. "Beni hep izlediğini gördüm. Bir dileğin varsa gerçekleştirebilirim." Tontiş şaşırmış ama hemen cevap vermiş: "Yıldızlarla dans etmek istiyorum." Yıldız gülümsemiş ve Tontiş'i gökyüzüne götürmüş. Orada binlerce yıldızla birlikte Tontiş zıplamış, dönmüş, şarkılar söylemiş. Yıldızlar ona gökyüzünün sırlarını anlatmış. Nasıl parladıklarını, neden kaydıklarını. Tontiş o gece sadece dans etmemiş. Aynı zamanda cesaretin ve hayallerin ne kadar güçlü olduğunu öğrenmiş. Sabah olunca Tontiş ormana geri dönmüş. Artık zıplarken daha hızlı, havuç toplarken daha neşeliymiş. Çünkü o, yıldızlarla dans eden tek tavşanmış ve bu sırrı kalbinde taşıyormuş.